Doğal gaz ihraç eden ülkeler forumu enerji piyasalarında söz sahibi birçok önemli siyasi lideri bir araya getirdi. Tahran'daki zirve vesilesiyle Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin de 8 yıl aradan sonra İran'ı ziyaret etti. Dini lider Ali Hamaney ile bir araya geldi. Putin ayrıca İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani ile de görüştü. Gaz üretim ve satışı politikaları gündemli zirve bir gün sürdü. Ancak iki ülke gündeminde Suriye ilk sıradaki yerini korudu. Rusya ve İran, Suriye Devlet Başkanı Esad'a destek verme noktasında benzer duruşa sahip. Gaz ihracatçısı ülkeler arasında en büyük rezerve sahip olan İran satış miktarında ise Rusya'nın gerisinde kalıyor. Bu iki ülkeyle birlikte Katar'ın sahip olduğu toplam rezerv dünya toplamının yarısından fazlasını oluşturuyor. Dünyanın dev enerji şirketlerinden British Petroleum'un tahminleri doğalgaz talebinin gelecek 20 yıl içerisinde sürekli olarak artacağı yönünde. Aynı araştırmaya göre fosil atıklar arasında en az gelişme kömür alanında olacak. İran, Batı tarafından uygulanan ambargonun hafiflemesinin ardından gaz piyasasındaki payını da arttırmayı ve enerji piyasalarında daha etkin olmayı planlıyor.